on beş Nisan bugün çarşamba. Bu da bizim dişi gökümüz. Başladı bu da maşallah. Hadi bakalım. Aferin öyle. on beş Nisan çarşamba gök dişimiz bu da arkadaşlar. on beş Nisan çarşamba gök dişimiz arkadaşlar. Ay maşallah güzel ama be, bayağı uzatmış bu da, aferin. on beş Nisan çarşamba gök dişimiz geliyor arkadaşlar. Ay yavrum maşallah be, oturduğu yere bakın arkadaşlar, aferin be. Maşallah. on beş Nisan çarşamba gök dişimiz. Ay yavrum nereye oturdu be? Ay maşallah. on beş Nisan çarşamba gök dişi. Ay güzelim benim, oturduğu yere. Maşallah. on beş Nisan çarşamba gök dişi hedefe gelişine bakın arkadaşlar. Ay güzelim benim be. Ay maşallah sana be. Aslanım benim. Maşallah. on beş Nisan çarşamba gök dişimiz geldi gene. Ay güzelim benim ya. Maşallah maşallah be. Ay maşallah sana güzelim. on beş Nisan çarşamba gök dişi. Ay maşallah güzelime be. Ne güzel yol yaptın kızım sen ya. Aferin. on beş Nisan çarşamba gök dişi. Vay yavrum oturduğu yere bak ya. Vay maşallah sana ora. Dişi gökümüz arkadaşlar. Ay maşallah sana. on beş Nisan çarşamba dişi gök geldi gene. Ay güzelim benim. Ay taklalarını yerim ulan senin. Ay maşallah. on beş Nisan çarşamba dişi gökümüz geldi. Maşallah ne çalıştı bugün ya. Ay maşallah. beş Nisan çarşamba arkadaşlar yine dişi gökümüz. Ay yavrum nereden attım be. Aslanım benim ya. Ay maşallah. Ay maşallah ya. Ay güzelim benim. Maşallahım var be. on beş Nisan çarşamba arkadaşlar. Dişi göke hedefe girişine bir bakın. Ay maşallah ya. Ay maşallah sana ne çalıştı arkadaş. Aferin be. beş Nisan çarşamba gene gökümüz geliyor arkadaşlar. Dişi gökümüz. Hedefe girişine ay yavrum maşallah var kızım ya.
Ay güzelim benim ya. Maşallah. on beş Nisan çarşamba arkadaşlar, dişi gökümüz attı hedefe yine. Ay güzelim benim maşallah ya. Aferin kızıma. Ay güzelim, inişin de başka. İnmedi gideceksin mi yani? Evet bakalım maşallah maşallah. on beş Nisan çarşamba dişi gök attı. Maşallah kızıma ya arkadaş. Şuraya bak. Sonuncu seferlerine yaklaştık. Gene aynı maşallah iyi. on beş Nisan çarşamba girdiği yere bakın arkadaşlar. Ay maşallah kızıma ya. Ha, bir haftalık ha. Ay ma on beş Nisan çarşamba gök dişi geldi. Aferin kızıma be. Aferin sana.